Yani tümör markerları çok karmaşık bir şey arkadaşlar. Yani P S A için demiyorum, genel için konuşuyorum. Ee, mesela biz pankreas kanserinde C A C on dokuz dokuz yüksekliği bekliyoruz. Konuşacağız birazdan. Ama mesela Harrison'da bu ölçümle ilgili bir sıkıntıdan dolayı bunlarda e, tam cümleyi şey yapamıyorum ama ölçümle ilgili bir teknik şeyden dolayı C A yüz yirmi beş yüksekliği eşlik edebiliyor mesela. on dokuz dokuz normalken C A yüz yirmi beş yüksekliği altından pankreaslar çıkabiliyor ve böyle bir hastam oldu benim. Böyle bir hastayla karşılaştık. Yani tümör markerları çok, nasıl söyleyeyim, güvenilir olmuyor aslında. Mesela C A biz nereden biliyoruz? Hep işte hep öğrencilikten, asistanlıktan beri hep böyle işte kolorektal kanserler değil mi? G I S kanserleri. Akciğer adeno kanserinde de artıyor C A. Mesela akciğer adeno kanserinde de biz yüksekse metastatik hastada tedavi yanıtta kullanıyoruz. Tamam. Ama tabii bunlar sınav için değil, öyle sohbet noktasında, tamam mı arkadaşlar? Karaciğerde metastatik lezyonları olan bir hastadan biyopsi yapılıyor. Biyopside alınan materyalin immünositokimyasal boyamasında kromogranin pozitifse öncelikle aşağıdaki patolojilerden hangisi düşünülmelidir? Çok güzel. Kromogranin pozitifse nöroendokrin tümörler aklımıza gelecek değil mi arkadaşlar? Nöroendokrin tümörler aklımıza gelecek. Biz germ hücreli tümörlerde arkadaşlar birazdan tümör markerlarımızla konuşacağız ama immünositokimyasal boyanma özellikleri alt tiplerine göre farklılık gösterir. Onun ayrıntısına girmeyeceğim. Hep, hepatoselüler karsinomda hepar, malign melanomda H M B kırk beş dediğimiz boya, S yüz dediğimiz boya, prostatta P S A pozitif boyanır arkadaşlar. Nöroendokrin tümörler, kromogranin, sinaptofizin ve C D elli altı, C D elli altı pozitif olarak ne yapabilir? Boyanabilir. C D elli altı pozitif olarak ne yapabilir? Boyanabilir. altmış beş yaşında erkek hasta öksürük ve kilo kaybıyla başvuruyor. yirmi beş yıldır günde bir paket sigara içme öyküsü olan hastanın akciğer grafisinde sağ orta zonda opasite, toraks B T'de sağ perihiler bölgeye yakın orta zonda elli beş çarpı kırk milim çapında kitle saptanıyor. Bronkoskopik biyopsi yapılan hastanın patolojisi yassı hücreli karsinom olarak raporlanıyor. P E T C T'de bahsedilen kitlede F D G tutulumu tespit ediliyor ve her iki hiler bölgede metastatik lenf nodu saptanıyor. Bu uzak organ metastazı olmayan bu hasta için en uygun yaklaşım nedir?
Her iki hiler bölgede lenf nodu varsa evre kaç yapar? Evre üç yapar. Unutmayın arkadaşlar. Bakın evre ile ilgili bu soruyu çözelim. Birkaç şey söyleyeceğim size. Şimdi evre üç olan bir hastayla karşı karşıyayız. Evre üç hastada benim tedavim neydi?
Kemoradyo.
Kemoradyoterapi. Radyoterapi ile beraber kemoterapi ya karbotaksan ya sisplatin etoposid. Önceden sisplatin etoposid çok kullanılıyordu. Sonra karboplatin paklitakselin sisplatin etoposid kadar etkili olduğu gözlendi. Herhangi bir fark yok. Toksitesinin daha güvenilir olduğu söylendi. Yani karbopaklitaksel, sisplatin etopositle radyoterapi yani K R T yapıyorsun. Peki biz evre üç hastalıkta K R T yaptıktan sonra ne yapıyoruz idame tedavide? Arkadaşlar bunu sorabilirler. Durvalumab tedavisini bir yıl idame ne yapıyoruz bu hastada veriyoruz. Tamam.
Hocam bu artık fix mi oldu bu durum?
Fix.
Ne kadar, ne zamandır hani durvalumab'la gidiyoruz bu evre üçteki hastalar?
Yani şöyle bu data gireli çok oldu da biz veremiyoruz ama hala. Yani nasıl veriyorsun?
Bize de hala veremiyor.
Ayrıntısını anlatayım arada. Ee, ama şey immünoterapilerle ilgili yani biz biliyoruz mesela bir datayı biliyorsun, veriyi biliyorsun ama pratikte uygulayamıyorsun yani. Bir on yıl geriden gidiyoruz yani. Tamam. Çıkabilir bekliyorum arkadaşlar. Bakın plevral efüzyon malinse evre dört yapar. Malinse evre dört yapar. Tamam mı?
Maligniteden kasıt hocam plevral sıvıdan
Sitoloji tabi.
Tamponade.
Plevral sıvı.
Diyelim ki hastanın sağ akciğerinde kitlesi var. Sol akciğerde de metastatik nodüller varsa bu da evre dört yapar. Yani visceral metastaz olmadan, tamam mı? Karşı akciğerde de metastaz varsa bu da evre dört yapar. Tamam. Ya da supraklavikular lenf nodu varsa sağ ya da sol fark etmez. Supraklavikular lenf nodu varsa şöyle çizeyim bir dakika. Yani şunu toraks duvarı olarak düşünün, tamam mı? Akciğerde kitlesi var. Supraklavikular lenf nodu var. Supraklavikular lenf nodu var. Evre üç yapar otomatikman, tamam.
Evre üç.
Evre üç, tamam.
Karşı taraf supraklavikular evre dört olur.
Genelde aynı tarafa gidiyor.
Yani olursa evre dört olur.
İpsilateral ya da karşı tarafta olsa üç yapıyor.
Hepsi kontralateral olur.
N üç hastalık yapıyor. altmış yaş erkek hasta sağ yan ağrısı ve nefes darlığı şikayetiyle başvuruyor. Akciğer grafisinde sağ plevral mayi ve opasiteler görülüyor. Toraks tomografisinde sağ akciğer plevral bölgede kalınlaşma ve plevral... Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Ee, soruyu tekrar <laughs> okuyacağım. Aklıma gelmişken. Şimdi hani sorularda kemik metastazı falan hani onu e, söyledim az önce. Tabloda söyledim hani denosumab kemik meti olanda, zoledronik asit kemik meti olanda. Yani bu kemik meti varsa bunları ekliyoruz arkadaşlar. Hani onu söylemeye ekstradan söylemiyorum hani ya da soruda yanına eklemiyorum ama hani sınavda yapabilirler. Yanına işte zoledronik asit, bifosfonat ya da denosumab koyabilirler. Kemik meti olan hastalarda bifosfonat ya da denosumab. Denosumabı biz meme ve prostatta veriyoruz şu an için arkadaşlar. Ama onun haricinde kemik metastazında zoledronik asit ne yapıyoruz? İskelet ilişkili olayları engellemesi açısından mutlak surette ekliyoruz arkadaşlar. Tamam mı? altmış yaşında erkek hasta sağ yan ağrısı ve nefes darlığı şikayetiyle başvuruyor. Akciğer grafisinde sağda plevral mayi ve opasiteler görülüyor. Toraks tomografisinde ise sağ akciğer plevral bölgede kalınlaşma ve plevral efüzyon saptanıyor. Plevral kalınlaşmadan alınan biyopsi sonucu epiteloid tipte mezotelyom olarak raporlanıyor. P E T C T'de akciğerdeki lezyonda F G D tutulumunun yanı sıra kemiklerde de yaygın metastaz izleniyor. Bu hastadaki en uygun tedavi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi mezotelyoması olan bir hasta kemik metastazları var. Evre kaç? Evre dört hastalığı var. Biz mezotelyoma tedavisinde ne veriyoruz? Sisplatin pemetrexed ve bevacizumab. Veriyoruz. altı kür sonunda progresyon yoksa idame bevacizumab'la yola devam ediyoruz. Kemik meti olduğuna göre buna ne de vereceğiz biz? Zoledronik asit yok. Denosumab'ın mezotelyomada yeri yok. Zoledronik asit, tamam mı? Yani siz zoledronik asit zaten size o ayrıma girmezler. Zoledronik asit arkadaşlar eklersin. Bevacizumab'la altı küre tamamlayacaksın. Progresyon yoksa Beva'yla gideceksin arkadaşlar. Eskiden Sispem'di first line tedavi ama şu an Beva'da nedir arkadaşlar? Yanına biz ekliyoruz, unutmayın. Biz sisplatin vinorelbin dört kür kimde veriyoruz arkadaşlar? Özellikle opera akciğer kanserinin adjuvan tedavisini ne yapıyoruz? Veriyoruz. E, radyoterapi palyatif amaçlı verirsin bu hastalarda. Küratif tedavi değildir arkadaşlar. Kemikte ağrısı vardır. Palyasyon amaçlı radyoterapi ne yapabilirsin? Uygulayabilirsin gibi.
Hocam e, peritonun Olmasında intraperitoneal de
HIPEC yapılabilir. Evet, o ayrı. Periton mezoteliomasında ayrı.
yine hani
Sitoredüktif cerrahi yani daha sonra HIPEC yapılıyor onlarda. Yapılabiliyor seçilmiş vakalarda. Ama yine tedavi aynı, bu kemoterapi kombinasyonunu veriyorsun.
peki HIPEC hani den
elli beş yaşında kadın hasta karın ağrısı ve dispeptik yakınmalarıyla başvuruyor. Öyküsünde altı aydır mide şikayetleri için ilaç kullandığını ve rahatlamadığını ifade ediyor. Üst G I S sistem endoskopisinde mide korpusunda kitle görülüyor ve alınan biyopsi P D G F R pozitif gastrointestinal stromal tümör ile uyumlu geliyor. Evreleme amaçlı çekilen tomografide karaciğerde metastatik lezyon saptanıyor. Biyopsi örneğinin ayrıntılı genetik analizinde D sekiz yüz kırk iki V mutasyonu izleniyor. Bu hastada en uygun tedavi yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın biz, biz gastrointestinal stromal tümörde en sık hangi mutasyonu görürüz? C K I T mutasyonunu. Daha az oranda, çok az oranda P D G F R mutasyonu görülür. P D G F R mutasyonunun D sekiz yüz kırk iki V alt tipinde en uygun tedavi avapritinib'tir soracaklar yıldızda. Avapritinib soracaklar yıldızda. Avapritinib soracaklar yıldızda. Avapritinib soracaklar yıldızda. Anlaştık mı? Bakın bunun tek P D G F R mutasyonu sadece bu alt tipinde veriliyor. Diğer P D G F R mutasyonlarında gene imatinib falan veriyorsun. Bu D sekiz yüz kırk iki V mutasyonunda avapritinib veriliyor. Alektinib'i kimde verdik? A L K pozitif akciğerde. Osimertinib E G F R pozitifte verdik ve direnç mekanizmasına sorumlu bir mutasyon vardı. Kimdi o? T yedi yüz doksan M mutasyonunda da etkiliydi. Avelumab neydi? Bir P D bir mı L bir mı?
P D bir. L bir mı pardon.
Arkadaşlar P D bir Nivo Pembro deyin, gerisi P D L bir deyin.
Evet.
Tamam.
Anladım onu.
Pazopanib sarkomlarda kullandığımız tirozin kinaz inhibitörü değil mi arkadaşlar? Sarkomlarda kullandığımız tirozin kinaz inhibitörü pazopanib. Pankreatik nöroendokrin tümör yol açtığı klinik tablo eşleştirmesi hangisinde yanlış olarak verilmiştir? Arkadaşlar glukagonoma dermatit, gastrinoma ishal, insülinoma hipoglisemi, vipoma hiperkalemi, somatostatinoma steatore.
Hipokalemi.
Vipoma ne yapar? Hipokalemi yapar. Arkadaşlar glukagonoma, glikagonoma neyle gelir benim karşıma? Bunlarda özellikle dermatit, işte ona dermatit arkadaşlar, gezici nekrotuar, migratuar eritemli değil mi? Lezyonla geliyor. Dermatit olarak o karşımıza geliyor aslında. Hiperglisemi ne yapıyor? Eşlik ediyor değil mi? Glukagonomada hiperglisemi gözleniyor. Gastrinoma atipik yerleşimli ülserleri var, dispeptik yakınmaları var ve ishal eşlik eder arkadaşlar. İshal eşlik eder. Endoskopi yaparsın, atipik yerleşimli ülserleri görürsün. Gastrin düzeyleri yüksektir. P P I kullananda da artar. Atrofik gastrit olanda da artar ama ishal benim için kıymetlidir. Dikkat. Tamam. İnsülinoma konuştuğumuz hipoglisemi ataklarıyla geliyor hastalar. Vipoma vazoaktif intestinal peptit. Bir, hipokalemi yapar. Sulu ishal yapar, aklorhidri yapar. Hip ve hiperkalsemi yapan endokrinopatilerden biridir. Niye? Vazoaktif intestinal peptit ne yapar arkadaşlar? Vazoaktif intestinal peptit ne salınımını arttırır? Osteoklastları, pardon, osteoklastları aktive eder. Bunun sonucunda hiperkalsemi gelişimine sebep olur. Vazoaktif intestinal peptit osteoklastları aktive eder ve bunun sonucunda hiperkalsemi gelişimine sebep olur. Somatostatinoma steatore yapar, safra kesesinde taş yapar ve kan şekeri regülasyonunda ne yapar? Bozukluğa yol açabilir değil mi arkadaşlar? Dikkat. Bunlar içerisinde somatostatin reseptörünü en az eksprese eden kimdir? İnsülinomadır. İnsülinomadır. Bundan dolayı insülinoma lokalizasyonunda ne dediler sana? E U S yapıyorsun değil mi? Endoskopik ultrasonografi yapıyorsun. Diğerlerinde somatostatin sintigrafisi çekebiliyorsun ama bunda E U S yapıyorsun arkadaşlar.